Türk televizyonlarının en başarılı yapımları arasında yer alan Mehmet Fetihler Sultanı 2. sezonda, dizide görmeyi beklediğimiz Kaptan-ı Derya Baltaoğlu Süleyman Paşa hakkındaki sorularınızı ve merak edilenleri bu videoda sizler için bir araya getirdik. Dizide yer alan diğer tarihi karakterler hakkındaki detaylı videolarımıza ise, ekranın sağ üst köşesinde çıkan karttan ya da açıklamalar kısmına bıraktığımız linkten ulaşabilirsiniz. Sultan II. Murat Han devrinde devşirme olarak saraya alınan ve burada yetişen Baltaoğlu Süleyman Bey, ilk önemli görevine kapıcıbaşı olarak getirilmiştir. Daha sonra çeşitli elçilik görevlerinde bulunan Baltaoğlu Süleyman, gösterdiği başarılar nedeniyle Sultan Murat Han'ın güvenini kazanmayı başarmış ve Sancak Beyliği görevine yükseltilmiştir. Sultan Mehmet Han'ın başa geçmesinden sonra da Sancak Beyliği görevine devam eden Baltaoğlu Süleyman Bey, 1451 yılında Osmanlı donanmasının başına getirilmiş ve Kaptan-ı Derya olmuştur. Bu görevdeyken Midilli Adası'na akın düzenlemiş ve bazı önemli noktaları zapt etmiştir. İstanbul kuşatmasının başlaması ile birlikte Baltaoğlu Süleyman Paşa, 1453 yılı baharında 400 civarında gemiyle İstanbul önlerine gelmiş ve bugün kendi adıyla anılan Baltalimanı'na donanmayı yerleştirmiştir. Kuşatma sırasında başta Büyükada olmak üzere tüm İstanbul adalarını fetheden Süleyman Paşa, 20 Nisan'da Bizans'a yardıma gelen 3 Ceneviz ve 1 Bizans gemisinin Haliç'e girmesini ise önleyememiştir. Bu dört büyük düşman gemisiyle Yedikule açıklarında girdiği mücadeleyi kaybeden Süleyman Paşa, Sultan Mehmet Han'ın gazabına uğramış ve Kaptanı Deryalık görevinden azledilmiştir. Hatta bu olayı karadan seyreden Fatih Sultan Mehmet Han'ın, kızgınlıkla atını denize sürdüğü kaynaklarda yer alan bir bilgidir. Daha sonra kara ordusunda görev yaptığı ve pek çok savaşa katıldığı yönünde bilgiler bulunan Baltaoğlu Süleyman Paşa'nın nasıl ve ne zaman öldüğüne ilişkinse bir kayıt ya da belge yoktur. Sizlerin soru ve yorumları doğrultusunda yayınlarımıza devam etmeyi düşünüyoruz. Bu nedenle diziye yönelik merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizlere iletebilirsiniz. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.